Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evimizin aşağısındayız ve piknik yapıyoruz aşağısında.
Aşağıdayım. Hem de babamdan izinsiz.
Her şeyimizi Evet.
<laughs> Babanların izinsiz mi aldık? Neredeyiz arkadaşlar? Şu an evimizin bahçesindeyiz.
Evimizin aşağısındayız.
Korkuyorum.
Bizim bahçemiz var.
Biraz korkunç.
Evet, biraz korkunç. Arkadaşlar bir şey değil mi? Eskiden şuradan bir tane fare geçip bizim komşumuzun evine geliyordu. Bir şey değil mi arkadaşlar? Bizim boncuklarımız vardı bir tane. Her şeyimizi aldık.
Evet, şimdi ne yapalım?
Şu an çok korkuyorum. Böcek falan gelir diye.
Hiranur, ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Kendimize bir şeyler getirdim. Şurada da var.
Çay da var.
Çay da getirdim.
Anne bir şey buldum bak.
Anne hadi şey yapalım, eğlenelim. Hadi piknik yapalım.
Piknik mi yapacağız?
Evet, hani bahçedeyiz ya, bizim bahçe.
Bak şimdi ben bundan getirdim. Tamam mı? Bundan açacağım.
Aç anne.
Açalım, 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 açalım.
Çok merak ettim.
Açabilirsem.
Anne bak ne yapıyorum.
Bak ama bardakları öyle yapmayın ki.
Öyle bile.
<laughs> Hiranur. Çayımızı içtikten sonra oyuncaklarımızı döküyoruz, tamam mı?
Abla yapma, ben yapacağım.
Evet tamam.
Evet arkadaşlar, iki tane çerezlik hazırladım. Abur cuburları almadık Hiranur. Onu unutmuşuz. Ne yapacağız?
Şu da ayakkabısını bu arada ters giymiş.
<laughs> Sude ayakkabılarını ters giymişsin. Hadi başlayın kızlar.
Ay benim çok uykum var ya.
Bunları da koyarsam çok fazla olacak.
Anne benim uykum çok var.
Uyu biraz burada.
Hadi.
Ben de benim de uykum geldi Zeki.
Bak bak bak.
Ama bana biraz su ver.
Su mu istiyorsunuz? Durun size su da vereyim. Kızlar bardaklarınızı getirin. İnşallah böyle doldurabilirim sıra sıra.
Nerede?
Kaldır kaldır kaldır.
Anne burada da var.
Doldur doldur doldur.
İle onun arkasında saç var galiba annem. Köşe kısmında. Köşe kısmında. Elinde mi? Tamam, çıkarttın. Melek gel.
Nerede?
Dökmeden.
Anne bak şimdi ne yapacağım.
Sen doldurma doldurma doldurma.
Tamam.
Bana ne?
Seninkinin... Ay Hiranur döküldü.
Bu arada battaniyelerimizi getirdik buraya.
Evet.
Korkuyorum. Anne bak şimdi ne yapacağım.
Bir dakika Sude. Sude dur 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 dur. Ay burası saç dolmuş. Tamam.
Anne bak şimdi ne yapacağım.
Ben de şöyle kafaya dikeceğim.
Çok şükür ya Rabbim.
<laughs> Sen de yap. Hayır, çok şükür ya Rabbi yaptı ya abla.
Çok şükür abi.
Kızlar, biraz sonra ne yapalım? Bunu yaptıktan sonra.
Oynayalım biraz. Oyuncaklarımızı da getirdik zaten.
Hı hı.
Nerede? Nerede da burada.
Evet, güzel.
Ama sanki hemen akşam olacakmış gibi. Hava biraz karardı, kararacak.
Binada uzuyor.
Olmazsa birazdan buradan çıkalım. Ön tarafa geçelim.
Ne?
Buradan çıkıp ön tarafa geçelim diyorum.
Ön taraf.
Burası çok korkunç. Ben bile korktum.
Hangi ön taraf?
Dışarı taraf.
Ha evet doğru.
<laughs> Ben bile buradan korktum arkadaşlar. Çok korkunç bir yer.
Bizim bahçe var zaten ama burada bir tane fare biz buradan bir tane fare çıkıp bizim komşunun evine girmişti.
Öyle mi olmuştu? Hiranur, şimdi birazdan bunları yedikten sonra şu kuyunun içine bakalım mı?
Hı.
Kuyunun içine. Evet. Bakalım mı?
Korkuyorum anne ama cidden.
Korkuyor musunuz?
Anne ben.
İçinden ya bir şey çıkarsa?
Anne ben.
Çok şükür yarabbim yine.
<laughs> Sen su içtikçe benim su içesim geliyor biliyor musun?
Hani bir şey değil mi? Hani bir tane abla diyor ki ya yine.
Evet.
Bir tane bu kadar bir tane şişe almış.
Anne. Anne.
Evet.
İçip diyor ki
Ben biraz gezeceğim burada.
Gez ama yakalanma.
böceğe yakalandım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hani böyle su içiyor.
Korkuyorum.
Gidemiyorsun değil mi o tarafa? Şu an tam orta kısımda oturmuşuz. Dur, ben sana su veririm anneciğim.
Zaten orta kısmındayız.
Gel ben sana su vereyim.
Doğru doğru.
Korkuyorum.
Suları da bu.
Anne.
O taraf.
Anne benim gibi biraz yediyse iğrenç.
Evet.
Bir şey değil mi?
Herhalde.
Hani bir tane abla bu kadar şişe almış.
<laughs>
Suyu bir tane böyle ağzını siliyor. <laughs> Çok şükür yarabbim diyor. Böyle bir
Biliyorum, biliyorum. Bunları kaldırayım mı, yemiyorsunuz? Nereye gidiyorsun şimdi?
Gezebilir miyim biraz?
Gezeceksin.
Evet.
Korkmuyor musun?
Ay, korkmuyorum.
Oraya gideceğim, bakacaksın yani. Neye bakacaktın? O neymiş?
Bu ne burada?
Görmüyorum. Gördüm, gördüm şimdi.
Anne ben de bakayım. Anne de bak.
Bu da bizim şeylerimiz.
Sude. Ablalar nereye gidiyor? <laughs> Ablalar nereye gidiyor? Oraya mı gidiyor? Orada biri mi var?
Bak.
Aa, boncuklar.
Evet, topluyoruz mu?
Güzel.
Melek. Melek, şimdi size bir şey söyleyeceğim. Bunları kaldırayım o zaman siz yemiyorsunuz belli ki, değil mi?
Evet.
Biraz da yarışma yapalım mı?
O da çok güzel.
Tamam.
Nerede yapalım?
Burada. Olur mu?
Burada.
Evet.
Ama anne daha yeni geldik yani.
Tamam, oyun oynayalım.
Oyun seçeneği sunuyorum işte sana.
Evet, oyuncak diyoruz. Evet, seçenek bu.
O zaman ben bunları toplayayım, tamam mı?
Tamam.
Yarış yapalım.
Okey.
Hiranur kendine çay mı doldurdun?
Evet.
Çok sıcak. Hayır, içmeni istemiyorum. Çayı ben içeceğim.
Ya.
Hayır.
Of ya, kendimi.
Şimdi kalkıyoruz, oyun oynuyoruz, tamam mı?
Tamam, burada bir çayımız soğuk.
Bisikletini getirelim mi buraya?
Bisikletim. Evet olur.
Hadi.
Hadi. Çok kötü.
Gel. Şimdi buraya bakacağız. Ay çok kötü örümcek ağları var. Hiranur bir ses geliyor.
Anne koşuyoruz.
Sen de duyuyor musun? Koş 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 koş. Bir dakika, bana yardım edin kızlar. Beni bırakmayın burada.
Ama koşuyoruz. Nereye gidiyorsun?
Yardım edin. Çıkın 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 çıkın. Çıkın çıkın.
Arkadaşlar sizin dediğim tam.
Hadi gel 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 gel.
Arkadaşlar sizin dediğim
Az önce korktuğumuz için yukarı çıktık. Şimdi dış kapıya geldik. Eşyaları biraz açabilirsek bu tarafa gelmeyi tercih ettik çünkü arkası çok korkunçtu. Bir de ses geldi, koşa koşa gittik Hiranur.
orası bizim
Kedi nerede? Arkadaşlar biz A101'e girdik.
kedi gitti.
Biraz dolaşalım dedik. Kedi gitti mi? Hayır. Hayır anneciğim, onu almıyoruz.
Hadi gidelim. Of anne.
Ne istiyorsun?
Ama
Bak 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 bak. Bak ne istediğine bakar mısınız?
ben de istiyorum. Kaç TL?
Bu çok pahalı anneciğim.
Of.
Şu neymiş? Bu da erkekler için galiba.
Şunu alın bak bu çok.
Hayır, o da kırık anneciğim. Onu istemiyorum. Bu da palet.
Of. Bak şu.
Bir tamam, bir gelin bir bakınalım ondan sonra.
Bunu da alıyoruz.
Oldu oldu. Hayır olmaz, bunlar olmaz.
Ya.
Bu uçaktan zaten baban size almamış mıydı?
Almış da.
Tamam, başka?
Bundan istiyorum ben de.
Hayır Hiranur, onu bırakır mısın anneciğim?
Anne.
Bak şuradaki molekül oyunu var. Ne istiyorsun?
Bu.
Hayır anneciğim, onu almayacağım. Bak bak bak. Sude'yi görüyor musunuz arkadaşlar? Sude nereye gitti? Sude buraya gel. Gel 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 gel.
Anne bizim
Bak şuradan çıkamadık. Onu almayacağım. Onun yerine başka bir şey istiyorsanız alalım, tamam mı?
ama biz oyuncak istiyorduk. Oyuncak alma yeri geldik ya.
Hayır. Hayır. Şimdi gidiyoruz.
Anne lütfen bunu alayım.
Annem onu bırakır mısın lütfen? Hadi lütfen anneciğim. Hiranur onu bırak lütfen. Neden böyle yapıyorsun anneciğim Hiranur?
Ben bunu daha çok seviyorum.
Hiranur lütfen anneciğim, onu alamayız biliyorsun.
Almayacağım. Kaç TL? Söyle.
Tay TL'sinden değilim, oyuncak yani şey. Nasıl daha güzelleri var. Onun daha güzellerini alırız. Hadi annem. Hadi ya.
Zaten var ya oradaki satılıyordu.
Ya daha güzellerini alırız. Sude gel buraya, dondurma istiyor.
Dondurma istiyorum. Geri bırakacağım.
Bırakacağım mı yani?
Yok.
Evet mi yok mu?
Yok.
<laughs> Dondurma istediğini söyledin bana az önce Hiranur. Bırakır mısın? Hadi anneciğim.
Düşünüyorum. Dondurma.
Hadi anneciğim.
Dondurma.
Tamam, dondurma daha güzel. Bak onu bırakıyoruz, bunu alıyoruz. Bir dakika bırakayım yerine. Koparamıyorum sizi buradan. Koparamıyorum sizi buradan. Bir dakika, bir dakika. İhtiyaçlarımız var, onları alın. Ama neden böyle yapıyorsunuz? Hiranur sen var ya, sen ona gaz veriyorsun şu an.
Anne.
Hadi bir tamam bırakalım yerine, şunu alacağız.
Neyi?
Bir dakika. Arkadaşlar inanmıyorum.
Oh oh.
Hayır. İlerleyin, dondurma alacağız birazdan. Ne oldu Hiranur?
Anne bak,
Tamam, Minecraft'ı alalım. Çocuklar, neyli dondurma buldunuz?
Minecraft.
Minecraft'lı.
Minecraft değil.
Tamam, alalım, alalım.
Öyle dedi.
Aynı şey anneciğim, ne fark ediyor ki?
Bunu istiyorum.
Ya sen nasıl oraya çıkıyorsun?
Bunu istiyorum. Ben kilotlu istiyorum bu sefer.
Kıracaklar arkadaşlar. Yemin ediyorum en sonunda bizi kovacaklar buradan.
Kilot.
Bizi kovacaklar buradan.
Neydi adı? Anne ben
Tamam hadi ya siz, ay inanmıyorum.
Ben bundan istiyorum.
Rezil olduk arkadaşlar.
Anne ben bunu istiyorum.
Melek, Melek burası da kırıldı sizin yüzünüzden. Gördün mü tırmandı, ne yaptın?
Anne ben bunu istiyorum.
Hiranur duyuyor musun beni?
Duyuyorum anne, ben bundan.
Burayı görmeden gitmeliyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar beni yediler. Hadi çıkıyoruz artık. Bizi kovacaklar anneciğim en sonunda. Ya onu al ya da bunu al. Neden bu kadar çok zorluyorsun annem? Ne kadar kararsızsın.
Anne çok istiyorum ben dondurma.
Tamam o Minecraft'lı al, onları da bırak, tamam mı?
Ben bunu istiyorum.
Bak.
Tamam bunu istiyorum.
Tamam onu bırak. Sen, ben bunu da alacağım. Bekle bir dakika.
Yok şaka yaptım.
Anneciğim dalga mı geçiyorsun benimle?
Anacığım artık gidelim.
Tamam sen Minecraft'lı şey dondurmanı al, ondan sonra gidelim.
Hayır ben bunu istiyorum.
Arkadaşlar zorlayıcı bir şeyin ardından Hiranur Minecraft'lı al istersen.
Korkuyu.
Tamam sen onu al.
Minecraft.
Tamam bunu alıyorum ya. Onu mu alıyorsun sen de?
Hı?
Tamam açacağım. Gel hadi gel. Kasaya gidip ödeyelim hadi gel.
Evet arkadaşlar,
Arkadaşlar Hiranur'u zar zor marketten çıkardım. Bunları direkt eve götürmek istiyorum çünkü beni çok yordular. Bakar mısınız?
bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, zile basmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Unutmayın. Hoşçakalın. <laughs> Açarım tamam.